Değerli izleyiciler, Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Bu programda da sizlere Kur'an'ın ezberlenmesi ve okunması gibi durumlardan bahsedeceğim. Değerli izleyiciler, genel olarak Kur'an-ı Kerim'in tamamının ezberlenmesi farz-ı kifaye olarak kabul edilmiştir. Yani ümmet içerisinden bir takımları Kur'an'ı mutlaka ezber olarak bilmesi gerekiyor. Ama bir de ferdi olarak da herkese Kur'an'dan bir kısmının ezberlenmesi farz seviyesindedir. Farz-ı ayın seviyesindedir. Bu Kur'an'dan herhangi bir şeyi doğrudan ezberlemek anlamında değil. Dolaylı olarak bir farzdır. Hangi sebeple farz oluyor bu? Namaz sebebiyle farz oluyor. Çünkü namazda kıraat farzdır. Kıraat farz olduğuna göre namazda okunması farz olan miktarda Kur'an'dan bir şeyler öğrenmiş olmak da farzdır. Çünkü sizin bu namaz farziyetini, kıraat farziyetini yerine getirebilmeniz için o zaman belli bir miktarda ezberden bir şeyler bilmeniz gerekiyor. Ki bu da üç kısa ayet veya bir kısa suredir. Üç kısa ayet veya bir kısa suredir. Yani bir kişinin Kur'an'dan mesela bir Kevser suresi kadar bir sureyi ya da efendim Kevser suresi uzunluğunda üç kısa ayeti mutlaka bilmesi gerekiyor. Farz olarak kıraatın yerine getirilmesi için bu gerekli bir durumdur. Ama vacibe geldiğimiz zaman biraz daha fazla bilmek gerekiyor. Vacibin içerisinde ne var? Vacibin içerisinde Fatiha'yı bilmek de var. Fatiha'yı okumak vaciptir. Dolayısıyla vacip olarak hem Fatiha'yı bileceksiniz, hem de Fatiha'nın dışında en az üç kısa ayet veyahut da bir kısa sure uzunluğunda veya bir kısa sure bilinecektir. Üç kısa ayet veyahut da bir kısa sure bilinecektir. Diğer taraftan rekatlarda aynı ayetlerin de tekrarlanmaması gerekiyor. Farklı ayetlerin bilinmesi gerekiyor. O zaman Fatiha'nın dışında en azından iki kısa sure bilmek veya bu iki kısa sure uzunluğunda üçer ayet bilmek gerekiyor.
Ama tabi farklı rekatlarda, her farklı rekatta daha farklı ayetler okuyabilmek, farklı namazlarda daha farklı ayet ve sureler okuyabilmek için daha da fazlasını bilmek gerekiyor ki bu da müstahap seviyesinde olur. Genel olarak halkımız Kur'an-ı Kerim'in sonunda yer alan 10 kısa sureyi namaz sureleri olarak bilirler. Ve sabah, öğle, ikindi, akşam ve yatsı olarak vitir dışarıda kaldığında her vakte ait olan namazlar sünnetlerle birlikte 10 rekatı geçmiyor. Yani vitir namazı yatsı namazının bir yatsı namazıyla doğrudan bağlantılı bir namaz değildir. O farklı bir namazdır. Gece yatmadan önce kılınması gereken bir namaz ama sonradan kılınması zor olduğundan dolayı ve yatsı namazından sonra kılınan bir namaz olduğu için yatsı namazından sonra hemen kılınıyor. Vitirin dışında 10 rekattan daha fazla namaz yok. Dolayısıyla Fatiha suresini bir kişi bilirse ve namazın ve Kur'an'ın sonunda yer alan 10 kısa sureyi bilirse her rekatta farklı sureler okuma imkanına da kişi kavuşmuş olacaktır. Tabi bunların dışında da bir takım duaları okumak gerekiyor. Onları da bilmek lazım. En azından bir kişinin böyle müstahap seviyesinde namazını eda edebilmesi için Fatiha'yı, 10 kısa sureyi, namazda okunacak olan tahiyyat, Allahümme salli, barik gibi duaları ve kunut dualarını bilmesi gerekiyor. Bunların faziletiyle ilgili, yani Kur'an'ı ezbere bilmenin faziletiyle ilgili olarak Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. Allah Teala buyurur ki, bu yani buyurur ki dediği ayet değil, bu hadisi kutsi olarak bunu düşünmemiz gerekiyor. Peygamber Efendimiz diyor ki, Allah Teala buyurur ki, Kur'an okumak ve beni zikretmek, her kimi benden bir şey istemekten alıkoyarsa, isteyenlere verdiğimin en iyisini ona veririm. Yani Kur'an okurken işte diyelim ki insan dünyevi bir işi yapamayacak olsa, bu sebeple de bir takım karlardan, gelirlerden mahrum kalsa, Cenab-ı Allah öyle diyor. Kur'an okumak ve beni zikretmek her kimi benden bir şey istemekten alıkoyarsa, isteyenlere verdiğimin en iyisini ona veririm. Allah'ın sözünün diğer sözler üzerine üstünlüğü, Allah'ın yaratıkları üzerine olan üstünlüğü gibidir.
Evet, Kur'an okuduğumuz zaman da işte Kur'an-ı Kerim Arapçadır. Araplar nasıl kendi aralarında konuştukları zaman Arapça konuşuyorlarsa Kur'an-ı Kerim de öyledir. Ama Kur'an-ı Kerim'in o normal olarak insanların konuştukları sözlere göre üstünlüğü nasıldır? Cenab-ı Allah'ın diğer mahlukata olan üstünlüğü nasılsa Kur'an-ı Kerim'in de diğer sözlere olan üstünlüğü öyledir. Diğer mahluklar ile Allah arasındaki en önemli fark nedir? Halik, Cenab-ı Allah Halik'tir, yaratıcıdır. Diğer mahluklar yaratılmıştır. Yaratıcı olmak ve yaratılmış olmak gibi çok önemli bir fark var. Yaratılmış olan hiçbir zaman yaratıcı olamaz. Dolayısıyla hiçbir zaman halikiyet makamına hani çıkmak şöyle dursun, o sınıra dahi yaklaşamaz. Mahluk olan varlıklar o sınıra dahi yaklaşamazlar. Bunun gibi insanların sözleri de Arapçadır, Kur'an-ı Kerim'de Arapçadır ama insanların sözleri mucize olması dolayısıyla Kur'an'ın sözüne yaklaşamaz. Kur'an'ın okunması ve ezberlenmesi noktasında Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam böyle bir hadisi irad etmiş bulunuyorlar. Bu hadis de Tirmizi'de bulunuyor ve Tirmizi bu hadisin hasen ve sahih bir hadis olduğunu söylemişler. Kur'an'ı ezberlemek, tamamını ezberlemek farz-ı kifaye. Bu işi yapan kişilere biz hafız diyoruz. Cenab-ı Allah hafız olmanın mükafatını onlara verecektir. Ama namazlarımızı kılacak kadar bir şey bilmemiz de bizim farzdır. Namazda vacipleri yerine getirecek kadar ezberden bir şeyler bilmemiz vaciptir. Namazlarda müstahapları da yerine getirecek kadar duaları bilmek de müstahaptır. Her kişinin asgari olarak farz, vacip ve müstahap olmak üzere bir takım yükümlülükleri mevcuttur. Bunun yanında Kur'an-ı Kerim'i dinlemek de ayrıca bir fazilettir, bir sevap kapısıdır. Herhangi bir yerde Kur'an-ı Kerim okunuyorsa onun dinlenmesi farz.
Ancak buradaki farziyeti şöyle ifade edebiliriz. Diyelim ki bir yerde iki kişi varsa, bir kişi Kur'an okuyorsa o diğer bir kişinin onu dinlemesi farz-ı ayn hükmünde olur. Ama bir yerde birden fazla insan varsa, o yerdeki insanlardan en azından bir kişinin bunu dinlemesi gerekir ki o zaman okunan Kur'an'ın dinlenmesi farz-ı kifaye olur. Ancak burada şunu da ifade etmemiz gerekiyor. Eğer bir insan Kur'an okuduğu zaman sair insanların durumu bunu dinleyecek bir durumda değilse, mesela bir kişinin işi gücü olmayabilir veyahut da işi gücü olsa bile işte sadece orada okuyup oradan geçenleri kontrol etmek şeklinde olabilir. Şimdi bu kişi sesli olarak Kur'an okuduğunda sair iş yapanların usulüne uygun bir şekilde dinlemeyeceklerini, hatta işte dinlememekten öte belki bazen kötü şakalar yapacaklarsa birbirlerine, gürültü yapacaklarsa birbirlerine, böyle bir durumda bu kişinin Kur'an-ı Kerim okuması da, sesli okuması daha doğrusu mekruh olur. Yani ille bu kişi Kur'an okumak istiyorsa o zaman içinden okusun, sesli olarak okumasın. Çünkü sesli olarak okuması ona olan hürmeti ortadan kaldırıyor. İnsanlar onu dinlemiyorlar. Halbuki dinlemeleri üzerlerine bir vecibedir. En azından farz-ı kifayedir. İşlerinden bir kişinin dinlemesi lazım. Ama herkes dinlemiyorsa o zaman bu Kur'an okumaya kalkışan kişi o diğer kişilerin bir nevi günah işlemelerine sebebiyet veriyor. Ayrıca Kur'an-ı Kerim'in manevi şahsiyetinin rencide olmasına sebebiyet veriyor. Dolayısıyla durduk yere de bir kişinin oturup yüksek sesle Kur'an okuması o anlamda doğru değil. Yüksek sesle Kur'an okumak istiyorsa ya gitsin kimsenin kendisini işitmediği uzak bir mekanda okusun ya da efendim dört duvar arasına çekilsin, sesini çok fazla yükseltmeden evin içerisinde yüksek sesle Kur'an-ı Kerim okusun. Bu da tavsiye edilen bir durumdur. Değerli izleyiciler, bir de Kur'an'ı okuma ve Kur'an'ı dinleme konusunda zaman içerisinde bir takım adapla ilgili şeyler taassuba varacak derecede aşırı telakkilerle seviyesi yükseltilmiştir diyebiliriz.
Yani şimdi adaba en uygun olan şey nedir Kur'an-ı Kerim'i okumak için? Kur'an-ı Kerim'i alırsınız, kıbleye karşı dönersiniz. Tabi ondan önce de abdest almış olursunuz. Kur'an-ı Kerim'i bir masanın, bir rahlenin üzerine koyarsınız. Kıbleye karşı da dönmüşsünüz. O şekilde okursunuz. Ama insanlar böyle bir okuma imkanını ne zaman bulabilirler? Böyle bir okuma imkanını ne zaman bulabilirler? Evlerimizde dahi biz çoğu kez böyle bir okuma imkanını bulamıyoruz. Çünkü işte o odada çocuk çalışıyor, bu odada küçük çocuklar oynuyor, bu odada hanım kendi işlerini yapıyor. Yani şimdi nereye gireceksiniz? Hangi odada böyle sesli olarak kıbleye karşı dönmüş vaziyette Kur'an-ı Kerim'i okuyacaksınız ve bu işi de huşu ve hudu içerisinde yapacaksınız. Bu bir hayli zor bir şey. Sadece Kur'an-ı Kerim dinlemeye aykırı olmayacak durumlar yok ise o zaman her türlü şartta Kur'an-ı Kerim okunur. Yani efendim bir kişi böyle yolda giderken başkalarının duymayacağı kadar kendisinin duyacağı bir şekilde Kur'an-ı Kerim'i okuyabilir mi? Evet, okuyabilir. Yani tavsiye edilir mi böyle bir şey? Evet, tavsiye edilebilir. Ama işte adam işine gidiyor. Yolda bir sürü insanların arasında yürüyor. Böyle bir durumda böyle yürüyerek Kur'an okumak, Kur'an'ın şahsiyetiyle, ciddiyetiyle efendim uyuşuyor mu? Yani niye uyuşmasın? Şimdi o sünnetle ilgili, müstahapla ilgili durumları farz imiş gibi kafamızda çok fazla yükseltmeyelim. Kur'an-ı Kerim yürürken de okunur, otururken de okunur, hatta bir yere yaslanmış olarak bile şöyle bir yere yaslanmış olarak bile okunur. Eğer maksat Kur'an okumaksa, okunduğu zaman sen bundan haz alıyorsan ve başka türlü yapmak istenmesi, yani diyelim işte oturacaksın, kıbleye karşı döneceksin gibi haller mümkün değilse, o zaman böyle yapmakta da herhangi bir mahzur söz konusu değildir. Bununla ilgili bir takım rivayetler de var. Mesela Buhari ile Müslim Hazreti Ayşe validemizden şu hadisi rivayet ediyorlar. Hazreti Ayşe validemiz diyor ki, Hazreti Peygamber aleyhisselatü vesselam ben hayızlı iken kucağıma yaslanır sonra Kur'an okurdu. Ben hayızlı iken, bir de bunu da zikrediyor. Ben hayızlı iken, yani namaz kılabilecek bir durumda da bile değilken kucağıma yaslanır sonra Kur'an okurdu deniyor.
Sonra Ebu Davud'un rivayet ettiği bir hadiste de Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Abdullah bin Amr'a şöyle demiş bulunuyorlar. Kur'an'ı haftada bir hatmet daha fazla yapma. Şimdi bu hadis konunun başka bir tarafı ile ilgili. Değerli izleyiciler, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Kur'an-ı Kerim'i okumaktan maksadı onu anlayarak okumaktır. Sadece böyle baştan sona hatmetmiş olmak için okumak değildir. Dolayısıyla Kur'an-ı Kerim okunurken mümkün olduğu kadar anlayarak okumaya çalışmak lazım onu. Ama tabii bu husus Arap olmayanlar için şu anda mümkün görünmüyor. Çünkü anlayabilmek için Arapçayı iyi bilmeniz lazım. Yani bazen Arap olmak bile yetmeyebilir. Kur'an'la ilgili bir genel kültüre, bir genel bilgiye de sahip olmak lazım. Neden yani Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, hani bir kişinin işi gücü yok. Bir günde de Kur'an-ı Kerim'i hatmedebilir. Bir günde de Kur'an-ı Kerim hatmedebilir. Neden Abdullah bin Amr'a Kur'an'ı haftada bir hatmet daha fazla yapma? Çünkü bu hacmiyle Kur'an-ı Kerim bir haftadan önce okunduğu zaman o Kur'an'ın anlayarak bitirilmesi, hatmedilmesi mümkün değildir. O bakımdan başka bazı rivayetler de esas alındığı zaman, yani bazen 40 günde, bazen bir ayda, bazen 20 günde Kur'an'ın hatmedilmesini Peygamber Efendimiz istemiş. Yani ne kadar indirilirse indirilsin, yani ben daha erken de bitirebilirim, daha az günde de hatmedebilirim denirse densin, Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Kur'an'ın hatmi konusunda bir haftadan daha aşağıya inmemiş bulunuyorlar. Bunun sebebi de bir haftadan önce Kur'an-ı Kerim'i hatmettiğimiz zaman onu anlayarak hatmetmemiz mümkün olmadığından dolayıdır. Şimdi Arap olmayanlar için tabii Kur'an-ı Kerim aynı zamanda okunmak suretiyle de ibadet edilen bir kitaptır. Arap olmayanlar onu anlamıyorlar okurken. O zaman biz Kur'an'ı hiç okumayacak mıyız? Evet, okuyacağız. Neden okuyacağız? Çünkü Kur'an-ı Kerim anlamadan da olsa sadece okumaktan dolayı da sevap elde edilen bir kitap olduğundan dolayı Yine o sevabı kazanmak için Kur'an'ı okuyacağız ve hatmedeceğiz. Ama bununla beraber bunu okurken dahi adeta ağzımızdan çıkan kelime nedir onu anlamayacak şekilde çok hızlı bir şekilde okumak da asla doğru bir şey değildir. Kur'an-ı Kerim'i okurken de yavaş yavaş ve kelimelerin, harflerin hakkını vererek okumak lazım. Kur'an-ı Kerim yolda giderken de okunur, otururken de okunur, bir yere yaslanırken de okunur. Yeter ki bütün bunlar yapılırken Kur'an okuduğumuzun farkına varalım ve Kur'an'a aykırı efendim oyun gibi, dalga geçmek gibi, şaka yapmak gibi, lüzumsuz bir takım gürültüler çıkarmak gibi, bazı gürültülerin içerisinde efendim Kur'an-ı Kerim neredeyse hiç işitilmiyor gibi bir durum meydana gelmesin. Bu gibi durumlar meydana gelmediği müddetçe Kur'an-ı Kerim her zaman her halükarda okunabilir. Bunda bir mahzur söz konusu değildir. Başka bir programda buluşmak üzere. Hoşça kalın.